Bütün dünya buna inansa, bir inansa.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarından vuruldum. Mor çiçekler. <laughs> Alacaksan al beni.
Hadi üç, iki, bir, yallah.
Çek aşkım. Evet, burada bir taraftan mangalımız oluyor. Benim minik mangal yiyor bu da ya. Et yiyor bu ya. Kış. Burada olmazsa olmaz köy evinde semaveri. Nilüfer Gül semaver yakıyor. Burada köy evi part bir olarak atacağız. Köy evi yaptırıyoruz. Evet, size bir içeriği gezdirelim. Burası girişi.
Ama şey yapmıyor.
Bu ev sahibi babam.
Direk var. Direğimde bir attım.
Ev sahibi babam. Her köyde olmazsa olmaz bir küçük lavabo.
Tamam, tepesinin
Küçük tuvalet. Tabii köyde olsa karı olacak. Köy evinde parke ne arar demeyin. Yaptık ve oldu. Evet. Şöyle. Daha yapılıyor. Bitmedi. Burası yatak odası. Bunu babam çaktı kalan parçalardan yatağı. Burası banyo ve klozet olacak burada. Evet, köy evinde kara olur mu demeyin. Olur arkadaşlar, yaptık. Parkeleri babam döşedi. Tabii manzaramız olmazsa olmaz. İlk göz ağrımız çadırımız. O her zaman bizimle olacak. Burada annemin kışlık kurutmaları var. Manzaraya bak Allah'ım ya. Evet. Şöyle bir manzaraya uyandığınızı düşünsenize. Herkes orada. Manzarada insan yaşlanmaz. Şimdi Çağan bulmaya gidelim. Kesin çadırdadır. Bakalım doğru mu biliyorum. Çağan Alp burada mı? Bakalım. E burada. Çağan Alp el salla. Seni soruyor herkes. Çağan Alp nerede diyorlar. Çağan Alp burada, evet. Burası çadırımızın içi arkadaşlar. Bu çadır bizim ilk göz ağrımız. Burada tabii ki de annemin mini mutfağı. Burada çocuklara çorba pişiyor. Burası balkon kısmı. Tabii buranın da manzarası şöyle.
Evet. Evet, şöyle devam edelim. Bakın size ne göstereceğim. Sen büyüyünce domates mi olacaksın? Aa. <laughs> Tabii olamayacak, çürümüş. Evet, domateslerimiz burada. Kabaklar burada. Annemin bahçesi burası da. Şöyle biberlere gidelim. Biberler. Şurada kabak çiçekleri. Bunun ne güzel dolması olur arkadaşlar. Evet. Ve incir ağacı. Bazı yerlerde yemiş de diyorlar. İncirlerin sonuna geldik. Bu ev daha bitmedi. Evet. Bu da karım. Bensiz yapamaz, hemen geldi.
Telefonunu veriyor.
Semaverimiz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra olmazsa olmaz semaver.
Bunu şöyle takayım, kendi telefonumu getireyim, tamam mı? Hemen geliyorum ben, hemen.
Dayım. Evet, şöyle arkadaşlar birazdan yiyeceğiz. Canım çektiyse buyurun gelin. Sizler de yiyin.